Herkese merhaba millet, Para Mühendisi'ne hoş geldiniz. Bugün çok ilginç bir video ile karşınızdayım. bir nokta iki milyon dolar nasıl kazanılır ve sonra nasıl kaybedilir? Bunun hikayesini anlatacağım. Evet, bu bir hikaye, bir olay. Ancak çok da eskilere gitmeyeceğiz dostlar. Korona dönemi bir trader'ın başına gelen olaylar aslında. Oldukça ilginç bir hikaye. Biz kripto para piyasasında olanlar için de içinden çıkarılacak birçok ders var. Daha fazla lafı uzatmayalım, direkt videoya geçelim çünkü gerçekten ilginç bir konu. Para mühendisi olarak oldukça fazla emek veriyoruz dostlar. Karşılığında beğeni ve güzel yorumlar yaparsanız bunlar bizleri motive ediyor. Yeni video yapma hızımızı artırıyor ve algoritma da bizi ön plana çıkarıyor. O yüzden beğeni atıp lütfen güzel bir yorum yapın. Ayrıca aklınıza takılan soruları da mutlaka yazın bizlere. Hepsini tek tek cevaplıyoruz. Nasıl kazandı ve nasıl kaybettiğe gelmeden önce bu adam bu serüveni yaşadıktan sonra bir buçuk iki yıllık bir süreci anlatıyor aslında bu makale. Sonu kötü bittiği için psikiyatrlara kadar düşüyor. Sonra psikiyatrının önerisi üzerine bunu yazmaya karar veriyor arkadaşlar. Bunu insanlarla paylaşıp rahatlamak için böylesine uzun bir makale yazıyor. Burada kendi deneyimlerini, içgörülerini, hatalarını oldukça samimi bir şekilde ifade ediyor. Şimdi bunu özetliyor olacağım size. Alexander'ın yaptığı ilk şey on beş bin dolar kredi çekmek dostlar. Tamamen sıfırdan başlıyor, hatta eksiden başlıyor diyebiliriz. on beş bin dolarlık borç bir bakiyesi var ve daha sonra korona dönemi tabii ki piyasa düşmeye başlıyor. Orada aslında güzel bir fırsat yakalıyor dostlar. Kruvaziyer hisselerine short açıyor arkadaşlar. Yani düşüş yönlü bahis yapıyor diyebiliriz. Kruvaziyer şirketleri nedir derseniz burada da görebileceğiniz gibi aslında gemi otelleri arkadaşlar. Hani seyahat sektöründen bahsediyoruz. Haliyle korona dönemi de bu sektör inanılmaz düşüş yaşamıştı. İşte bunu biraz önceden tahmin edip bu tarz şirketlere short işlem açmış. İlk vurgununu buradan yapmış diyebiliriz. Parasını iyi noktalara getirmiş dostlar. Tabii ki yaptığı tek kar bu değil. Kendisi Reddit'te takılan bir adam, oldukça genç zaten ve o dönem korona döneminde Reddit'te Wall Street Bets formu oldukça aktifti arkadaşlar. Belki duymuşsunuzdur. Duymamanız mümkün değil bence. Burada aslında bireysel yatırımcıların yorumlarını da görüyorsunuz, analizlerini de görüyorsunuz. Tabii ki bir kurumsal yatırımcının analizi de değerli ama bireysel yatırımcıların yorumlaması bazen daha gerçekçi olabiliyor. Bu yüzden böyle formlarda kilit hisse senetleri veya kripto paraları keşfetmek mümkün. Tabii günümüzde daha çok Twitter üzerinden dönüyor bu. Her neyse, Alexander burada zaman geçirirken hangi hisseye yatırım yapmalıyım, hangi fırsatı değerlendirmeliyim diye düşünürken GameStop'la karşılaşıyor arkadaşlar. GameStop'ı İlla ki duymuşsunuzdur. Evet, biz daha çok kripto paralarla ilgili içerik üretiyoruz ama GameStop hisse senedi camiasının meme token'ı gibi bir şey dostlar. Çok büyük bir şirket değil, vizyoner bir şirket değil. Sadece video oyunları satıyorlar, kiralıyorlar. Ama bu korona döneminde bir dolarlarda, iki dolarlarda gezinen bu kağıt gördüğünüz gibi yüz doların üstüne iğneler attı. Tabii ki burada birçok manipülasyon ve short sıkıştırması dedikleri olay var. Ancak bu trendi değerlendirenler çok ciddi paralar kazandı. Alexander da Reddit'teki bu GameStop trendine uyum sağlayıp makul seviyelerden GameStop hisseleri almış ve parasını bir milyon doların üstüne kadar çıkarmış. Hatta bir nokta altı milyon dolarları gördüğünü söylüyor. Hedefi ise iki buçuk milyon dolarmış arkadaşlar. O parayı elde ettiği zaman daha güvenli limanlara yönelip E T F'ti veya büyük market cap'li hisse senetleriydi. Bunlara odaklanacağını yazıyor burada. Ancak tabii ki bu bir illüzyon arkadaşlar. on beş bin dolarlık borçla başladığınız süreçte bir milyonun üstüne çıkmışsınız ve hala parayı çekmiyorsunuz. Üstelik Alexander'ın yaptığı çok saçma bir olay var. Bu aldığı on beş bin dolarlık borcu bile ödememiş bu süreçte. Tonla kar yapmış ancak hiç parayı dışarı çıkarmamış. Ne kendisine bir ev almış, ne ailesinin isteklerini, ne ailesinin hayallerini gerçekleştirmiş. Sonuçta çok ciddi bir para bu arkadaşlar. Ne de bankadan aldığı borcu ödemiş. GameStop'ta güzel kar yapsa da arkadaşlar bir noktada satıp sonra tekrar yukarı çıkınca telaşlanarak aslında parasını eritme süreci başlamış. Yani artık duygusal davranmaya başlamış. Peki her şey burada bitti mi? GameStop'tan sonra bir hamlesi yok mu? Elbette var. Joe Biden'ın seçimi kazanmasını da değerlendirmiş. Bildiğiniz gibi demokratlar, yani Joe Biden'ın tarafı daha çok yenilenebilir enerji şirketlerine yarayan bir politika izliyor. Trump tarafı ise bildiğiniz gibi daha çok sanayi sektörüne yarıyor. Joe Biden'ın kazanması ardından yenilenebilir enerji üzerine çalışan şirketlere long işlem açmış, bunlara yatırım yapmış ve buradan da güzel gelirler elde etmiş. Kısacası Alexander gerçekten büyük bir iş başarmış dostlar. Evet, korona döneminde çok ciddi bir volatilite vardı. Kripto para alanında da böyleydi, hisse senetlerinde de böyleydi. Ayrıca çok çılgınca olaylar yaşandı. Dediğim gibi her sektörde bunun nedeni çok ciddi para basımının olması. Virüs oldu ve haliyle devletler bununla baş edebilmek için para bastılar. Bu da belli bir noktadan sonra borsalara yaradı. Bildiğiniz gibi kripto para sektörü olarak da en büyük kazançları o dönem yaşadık zaten. Ancak buradan nasıl bir ders çıkarabiliriz dostlar? Evet, biz kriptocuyuz aslında. Kriptoya odaklanıyoruz. Burada daha çok borsacıları ilgilendiren, Wall Street tarafını veya B I S T'i ilgilendiren bir içerik sunuyormuşuz gibi düşünebilirsiniz. Ama aslında burada bir trader'ın veya alsat yapan kişilerin, kısa süreli tutanların mentalitesine Yakından bakıyoruz. O yüzden biz kriptocular için de bu hikaye oldukça önemli ve içerisinden mutlaka ders çıkarmamız gereken bir olay. Peki ne gibi bir ders çıkarabiliriz dostlar? En önemlisi tabii ki parayı realize etmek. Yani gelir elde ediyorsanız kriptodan bunu mutlaka dışarı çıkarıp ihtiyaçlarınızı gidermeniz gerekiyor. Çok çok para kazandığınız süreçlerde yine dışarı çıkarıp dışarıdan yatırım yapmaya başlamalısınız veya daha güvenli bir limana paranızı park etmelisiniz. Hatta kısa süreli trade yapıyorsanız, atıyorum günlük alım satım yapıyorsanız günlük kazancınızı bile hemen realize etmeniz en mantıklı yol olabilir dostlar. Çünkü en güvenli limanda olduğunuzu düşünseniz bile finansal piyasalarda her zaman risk barınır ve hayatınızı değiştirecek paraları gördüyseniz işi uzatmaya gerek yok. Parayı alıp kaçmaya bakın. Sonra tekrar yatırım yaparsınız. Sonra tekrar gelirsiniz. Özellikle iyi geçirdiğiniz birkaç hafta varsa biraz mola verin, dinlenin, mental olarak daha iyi bir noktaya gelin. Daha sonra devam edin. Alexander'da gördüğümüz bir diğer şeyse arkadaşlar, burayı tamamen okursanız daha net göreceksiniz. Kumarbaz kafa yapısına sahip. Orada gördüğü paranın kendisine ait olduğunun bile farkında değil. Onu bir sayı olarak görüyor. Ne kadar büyük bir para olduğunu ve hayatında ne kadar büyük etki yaratabileceğinin farkında bile değil. Kendisine hayali bir hedef koymuş iki buçuk milyon dolar. Ancak emin olun bu kafa yapısı o paraya bile erişse bu sefer beş milyona çıkarmak isteyecektir, on milyona çıkarmak isteyecektir ve bir noktada zaten kaçınılmaz olarak hata yapacaktır. Hepimiz insanız, hatalı işlemler yapıyoruz. Ayrıca bir nokta altı milyon dolardan bir nokta iki milyon dolara düştüğünde sanki dört yüz bin dolar kaybetmiş gibi hissettiğinden bahsediyor. Cebinde bir milyon dolar var ama daha yüksek P N L'leri yani para kazancını gördüğü için biraz aşağı düşmesi onu rahatsız ediyor arkadaşlar. İşte bunlar bizleri duygusallaştırıyor aslında. Duygusallaştığımız zamansa çok özgüvenli oluyoruz. Gereğinden fazla risk almaya başlıyoruz. Umarım fayda sağlamıştır dostlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınız çok önemli. Yaptığınız yorumlar videomuzun ön plana çıkmasını sağlıyor. Böylece daha üretken olabiliriz. Daha faydalı videolar yapabiliriz. Piyasaya yeni giren dostlarımız kanalımızda her türlü içeriği bulabilsin istiyoruz. O yüzden desteğinizi bekliyoruz dostlar. Özellikle bugünlerde oldukça önemli. Kendinize çok çok iyi bakın Para Mühendisi ailesi. Görüşürüz.